Merhaba çocuklar. Bugün Poyraz'la birlikte Legolardan kendimize kocaman bir çiftlik evi yaptık, değil mi Poyraz? Evet, Poyraz oynamaya başladı bile çiftlik eviyle. Bakalım çiftlik evimizde neler varmış. O Poyraz çiftlik hayvanlarını da yerleştirmiş içine. Arabalarını da koymuş. Hadi bakalım oynayalım Poyraz evimizle. Bak burada koca ayı sana bakıyor. Poyraz, ben de seninle oynayabilir miyim lütfen? Beni de oyununa dahil eder misin? Aa, hadi al o zaman koca ayıyı da Poyraz yanına. Hadi bakalım koca ayıyla birlikte oynayalım çiftlik evimizle. Evet. Hadi bakalım koca ayı, bir araba seç istersen kendine. Çiftlik evimize arabalarımızı koyalım. Hadi bakalım hangisini istersin koca ayı?
Bunlardan istersen ya da bunlardan.
Evet, istediğini seçebilir koca ayı. Ben mavi olan arabayı istiyorum. Çok beğendim. Sen de yanındaki karavanı al istersen Poyraz. Sen de karavanı almak ister misin anneciğim? Ya da bak burada kocaman bir tırımız da var. İstersen bu kocaman tırımızı da alabilirsin. Vereyim mi? Hangisini istiyorsun? Seç bakalım arabanı. Evet, çiftlik evimizin içinde de arabalar var. İstersen bunların içindekilerden de seçebilirsin.
Ben yedi
Yeşil olanı mı seçtin?
ben ben yedi yaş olan arabayı seçtim.
Tamam, hadi bakalım. Poyraz da yeşil olan arabasını seçti. Hadi bakalım oturalım. Birlikte çok güzel çiftlik evimizle oyunlar oynayalım. Öyle değil mi koca ayı? Evet, oynamak için sabırsızlanıyorum. Hadi Poyraz. Poyraz, istersen önce koca ayıya çiftlik evimizi gezdirelim, olur mu? Evet, olur, çok isterim. Hadi Poyraz, önce bana bir çiftlik evini gezdir. Tamam o zaman. Hadi bakalım koca ayı, gel çiftlik evimizi gezelim. Getir bakalım koca ayıyı anneciğim. Ah eyvah, düştü koca ayı. Bir şeyin yok değil mi? Hayır hayır yok. Sadece Poyraz'la birazcık çarpıştık, o kadar. Tamam, sevindim koca ayı. Hadi gel bakalım Poyraz, koca ayıya çiftlik evimizi tanıtalım. Bak buradan çok güzel bir giriş kapımız var koca ayı. Burada arabalarımızı park ediyoruz. Eyvah, burada köpekler var, hem de iki tane. Havlıyorlar bana. Ay korktum. Korkma korkma koca ayı. Onlar hiçbir şey yapmaz. Onlar çiftliğimizin koruyucu köpekleri. Bak burada da bir sürü çiftlik hayvanlarımız var. Oo evet, burada bir sürü hayvan varmış ya. Oo inek var, eşek var, keçi var. Oo bir sürü hayvan var burada. Ama biraz yerleri dar olmuş sanki. Çok fazla hareket edemiyorlar gibi.
Evet, yerleri birazcık küçük olmuş koca ayı. Onu daha sonra biz Poyraz'la büyüteceğiz. Bak bakalım, burası da evimizin girişi. Öyle değil mi Poyraz? Poyraz bu evde çok güzel oyunlar oynuyor. Evet, hadi bakalım. Şimdi buradan çıkalım.
Bak ben arabamı buraya park ettim.
Evet, Poyraz arabasını buraya park etmiş bile. Bak, burada da çok güzel misafir araçlar için park yerleri yaptık. Buraya da gelen misafirler arabalarını park edebilirler. Evet, çok güzel olmuş. Çok beğendim çiftlik evinizi. Bana biraz da etrafı gezdirebilir misiniz? Tabii ki. Poyraz, sen gezdir istersen etrafı da koca ayı, olur mu anneciğim?
Tamam.
İstersen yürüyerek değil de bu kamyona oturttur koca ayıyı. Bu kamyonla beraber gezdir. Böyle evimizin etrafında bir tur attır bakalım bir koca ayıya. Hadi bakalım, ama sakın kaza yapmayın, tamam mı? Düşmesin koca ayı. Böyle bu taraftan başlayın Poyraz. Buradan başlayın anneciğim. Evin etrafını gezdir bakalım bir çiftliğimizin.
Buradan döneceğiz.
Hadi bakalım. Tamam, oradan döndür. Ve gezdir bakalım koca ayıyı. O Poyraz, arabayı çok hızlı kullanıyorsun.
Wow.
Sanırım düşeceğim. Tutunamıyorum Poyraz. Birazcık yavaş olur musun? Düşeceğim Poyraz. Mavi arabaya da çarpıyorsun. Beni birazcık düz döndürebilir misin? Aa, Poyraz, koca ayı rahatsız olmuş anneciğim. Evet, onu böyle yatıralım. Böyle gezdirelim ki etrafı daha rahat görebilsin. Evet, ben böyle daha rahat oldum. Teşekkür ederim. Hadi Poyraz, birazcık da bu tarafları gezdir anneciğim. Koca ayıya oraları da görsün neler varmış. Köpeklerin arkasından da dolaşın bakalım. Koca ayı köpeklerden çok korktu biraz önce. Ama korkmasına hiç gerek yok. Öyle değil mi? Bu köpekler çok tatlılar.
Wow, wow, wow.
Evet, gezdiriyor. Aa, Poyraz, düştüm, eyvah.
Ama düşmedi, böyle oldu sadece.
Evet, düşmedin koca ayı. Poyraz seni yakaladı. Tuttu hemen. Bir şey olmadı değil mi? Evet, yakaladı beni Poyraz. Neyse ki hiçbir yerime bir şey olmadı.
Orada biraz köpeklerle
Ya Poyraz, ben köpeklerden korkuyorum. Beni yaklaştırma köpeklere. Havlıyorlar onlar. Biraz uzaklaşalım. Çiftlik hayvanlarının olduğu tarafa doğru gidebiliriz. Oh, inanamıyorum. Köpek yanımıza kadar gelmiş Poyraz. Çabuk sür arabayı.
ben onu götüreyim.
Aa, çıkmış çiftlikten ta yanımıza kadar gelmiş. Koy koy anneciğim.
Ben onu götüreyim.
Aa, nasıl kaçmış o oradan? Koy yerine anneciğim. Koca ayı, korkmana gerek yok. Hadi bakalım diğer taraflara doğru da gezelim.
Ben getirdim
Evet, aferin sana. Evet, hadi bakalım koca ayı. İnebilirsin artık, Poyraz seni gezdirdi. Beğendin mi evimizi? Çok beğendim. Çok güzel, beni gezdirdiğin için teşekkür ederim Poyraz sana. Ama beni düşürüyorsun, yine düşürdün. Ay canım acıdı Poyraz.